Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Bugün empat psikolojisi hakkında konuşalım. En çok istenen ve empatlar üzerine de yorumlama istemiştiniz. Şimdi empatlar hakkında böyle bir dedikodu yapalım. Empatlar ne düşünüyor? Empatlar neyin kafasını yaşıyor? Narsistler haricinde. Şimdi empatlar arkadaşlar, empat kişilik hani karşısındaki kişinin duygu durumunu anlamaya çalışıyor. Bir çaba sarf ediyor vesaire. O yüzden arkadaşlar genelde empat kısım arkadaşlar narsist tarafından taciz edilen, narsist tarafından rahatsız edilen ve kullanılan kesim oluyor. Empat olmak kötü bir şey değil. Yani empat kişi olmak kötü bir şey değil. Tam tersine empat olmak daha human formda, insani formdadır empat olmak. Daha iyi bir durumdur aslında. Hani bizi insan yapan değerlerin içerisinde olan bir durumdur ve narsizmden yani narsizm iyi bir şey değildir ama empat olmak gayet iyi bir şey aslında. Fakat narsistin hani her durumu kullandığı gibi empatları da empat özelliklerinden kullanmakta. Yani empatın iyi düşünmesi, empatın pozitif olması gibi durumlara narsist kullanıyor. Ve genelde empatın duygusal zekasından ve duygusal reaksiyonlarını narsistler arkadaşlar kendi işlerine göre kullanmaktadır da. Empat arkadaşlar, empatın yapısı hani genelde çok verici olabiliyor. E, işte hani iyileştirici bir yapısı var diye düşünüyorum ben empatların. Hani karşındaki narsisti dahil dışarıdaki ne olursa olsun arkadaşlar her kötülüğe yenecek içlerinde çok güzel bir iyilik var empatların. Empatlar iyilik sever kişiler, iyiliği yayan kişiler, kötü düşünmek istemeyen kişiler, pozitifçi insanlar. O yüzden empatlar narsistlerin yaptığı kötülük ve narsistlerin yöntemleriyle etkilenip narsistlere benzemeyi ve taklit etmemeliler. Bazen narsistler kızıp da hani narsist böyle yaptı, şöyle yaptı, vay be narsistlik iyiymiş. Ben de şimdi böyle olacağım, ben de kötü olacağım gibi düşünceler içine girebiliyorlar. Bu doğru olmadığını düşünüyorum. Hani empatın kendini bozmasına gerek yok. Sadece empatın narsizm hakkında bilgi sahibi olması yeterli olacaktır. Ve böylece empat aklını kullanabilmeyi ve biraz rasyonel düşünebilmeyi fark ettiğinde empatlar arkadaşlar bence bu durumdan sağ çıkacaklar diye düşünüyorum. Empatların düşünme biçiminde arkadaşlar daha çok duygusal zeka önde oluyor. Yani duygusal düşünüyor empatlar. Karar verirken de hani duygusal karar veriyorlar. Rasyonel olarak karar vermek istemiyorlar. Çünkü rasyonel karar verdiklerinde arkadaşlar bazen çıkarcı olduklarını, hani o narsizmin asıl özelliklerinden haz etmediklerini biliyorum empatların ama rasyonel düşünce de empatlar üzerinde öğretilmemiş. Empatlara hep şöyle bir yaklaşım olmuş küçüklükten beri ya da Onlara toplum tarafından, etrafı ailesi tarafından empatlara verilen düşünce hani duygusal olarak hareket etme, aşırı human formda olma, hani rasyonel düşünme eksik. İnsanlar üzerinde rasyonel düşünme eksik. Durumlar üzerine düşünebiliyor tabii ki empat. Yani mesela bir nesne üzerinde düşünebiliyor rasyonel. Mantıksal düşünüyor ama insan üzerinde mantıksal düşünümler empatlarda eksik. Bunu anlaması için arkadaşlar hep empatın kazık yemesi gerekiyor. Empatın 2, 3 kere, 4 kere bir narsistle tecrübesi olması lazım ki bu sistematiğin farkına varıp araştırıp algılaması için. O yüzden empatların kazık yemesi normal. Yani bir empat tarafından kazık yemesi normal. Ama bu demek değil ki her empat durumu çözemez. Hayır arkadaşlar, bu empatın kendini geliştirmesine ve konu hakkında ne kadar bilgi sahibi olmasına bağlıdır. Narsist algılayıp algılayabilmemesi. Çünkü bazı empatlar senelerce algılayamayabiliyor narsisti. Bu da sizin yani işte orada işte mantıksal düşünme ve tek rasyonel düşünme işin içerisine giriyor. O yüzden bu düşünce sistematiğini ne kadar erken öğrenirsek sorgulamayı, düşünmeyi ve bilgi öğrenmeyi, bilgiye ulaşmaya çalışırsak hiçbir empatı bir narsist engelleyemez ve bilgili empat güçlü empattır. Dark empat güçlü empattır. Tehlikeli empattır narsist için. Empatın mantalitesini arkadaşlar genelde empat narsiste bağımlı olabiliyor ve empatın yaptığı hatalar olduğunu düşünüyorum. Mesela narsistlerin biliyorsunuz charm dedikleri özellikleri oluyor. İnsanları etkilemeye çalışıyorlar. Yani bu narsistlerin kendilerine dış yaptığı bir maske, bir örtü kılıfıdır. Yani narsistlerin kendilerine ürettiği bir kılıftır. Narsistler bu kılıflarıyla arkadaşlar insan tavlarlar, yem atarlar. Mesela örneğin güzel bir kadınsa güzelliğiyle, yakışıklı bir erkekse zengin bir erkek, zengin bir kadın ise parayla. Artık bir insanı nasıl cezbedebileceklerini narsistler üzerine çalışırlar ve bunu bilirler. Narsistler saatlerce giyinimlerine, üstlerine, başlarına, yüzlerine bakarlar, aynalarda taklit ederler. Bir insan beni daha çok nasıl etkileyebilirim diye. Yani narsistler her konuda hazırlıklı, savaşa ve cephaneleri dolu bir şekilde hazırlıklıdırlar. O yüzden empatlar da arkadaşlar bu hazır görmekle. Empat da arkadaşlar narsizmi bu pazarladığı dünyaya kanıyorlar empatlar, genelde biraz etkileniyorlar. Çünkü empatlarda da bağımlı olma isteği olabiliyor bence. Bu da etkiliyor bence. Niye? Çünkü narsistin onlara bir şey vereceği düşüncesi bazen de empatları narsiste bağımlı edebiliyor. Yani empatta şu da eksik bence çoğu empatta da. Tek başına kendi bir şey yapamayacağını düşünüyor. Bazen empatlar güçsüz de olabiliyorlar. Aslında empatlar duygusal yönde çok güçlüler ama Güçsüz de olabiliyorlar empatlar. Narsistle var olabileceklerini düşünüyorlar mesela. Narsist tabii bu duruma sokuyor. Guilty trip'i falan yapıyor empat ama yani empatta da hata var mı? Var yani. Her şey narsiste de bağlı değil. Hani empat mesela kendi bireysel hayatını, her şeyini mesela empatın sınırları yok ki. Narsist kolayca empati sınırlarını delebiliyor mesela. Yani bireysel olarak hani empatların çoğu da gelişememiş. Bireysel olarak kendini bir yere taşıyamamış. Narsist ile bir noktaya taşınabileceğine inanan insanlar da empatlar olabiliyorlar. Ve narsistler bunları, bu durumları, empat güçsüz ise bu durumları sadece kullanmak istiyor kendi çıkarlarına e, göre. Hedefleri bu yönde yani kendileri için narsistler bunu empatların durumunu kullanmak istiyorlar. Ve empatlarda şunu da görüyorum mesela empatlar çok ağlaşıyorlar. Örneğin empatlar çok öyle de böyle yaptı narsist bana şöyle de böyle yaptı ama bir empat da girip bu durumdan nasıl sıyrılırım diye bakmaktan çok bu durumda hep idare etmeye çalışıyorlar empatların yaptığı bir tarafta. Böyle de bir psikoloji içerisinde empatlar mesela. Ben narsisi nasıl edeceğim? Narsisi nasıl idare edeceğim? Tamam, herkesin şartı aynı değil ama narsisten bir bireysel olarak ayrı bir noktada olman zaten hep lazımdı yani, anladın mı? Yani narsisten bırak tamam hiçbir şey için geç değil ama sen bireysel olarak da bir şey elde ettin mi? Kurtuldun mu? Yani narsiste bağımlılıktan her zaman kurtulman lazım. Tek bir zaman değil yani narsistin kötü yüzünü gördüm. Aa ben şimdi her zaman kendini bireysel bir noktan, bireysel bir durumların olması lazım. Kendini korumak için ve narsisten uzak tutmak için. Anlatabiliyor muyum? O yüzden her noktada narsiste bağımlı olmaman lazım zaten. Ve narsiste bir insana hani hiçbir insana da bağımlı olmaman lazım ki denk geldiği zaman narsist gelme olasılığını da kurtarırsın. Empat kişi için konuşuyorum ben şu an. İşte empatların bu konuda ağlaşması, işte narsist böyle yaptı, şöyle yaptı. Ağlaşmayı bırakıp arkadaşlar direkt ne yapmanız gerekiyorsa realiteye dönüp bunu yapmanız. Ve empatların hatalarından biri e, irrasyonel durumlara inanmak, çok çabuk inanmak mesela. Hiç rasyonel düşünmemek yani mesela. İrrasyonel durumlar, narsistin sunduğu bir fantezi dünyası var ve hemen inanıyorsun. Yani neyine inanıyorsun narsistin sunduğu dünyanın mesela? Bu hani artık saflık noktasında bir noktadan sonra geçmek lazım. Yani gerçekçi de olmak lazım. Narsist sana yem atıyor. Habire o yemi yutuyorsun. Hani bu insanın kendine de gelmesi lazım bu konuda. İşte empatının yaptığı hatalardan biri narsistin sunduğu gerçek olmayan dünyalara habire inanmak, kanmak. Mesela narsist böyleleri yok mu empat mesela? İşte burada mazoşist empatlar da var.
Yani acı çekmeyi seven empatlar var. İşte narsistin sadist durumlarına göz yumanlar var. Ve genelde narsist sizin o kadar çok gururunuzu, psikolojinizi bozuyor ve sizin güveninizi kırıyor ki. Siz sanıyorsunuz ki hayatı tekrar tutunamayacağınızı ve narsisti idare etmeniz gerektiğinizi, kaderinize boyun eğmeniz gerektiği gibi düşünceler. Hani idare edeyim, idare edeyim, idare edeyim gibi düşünceler içerisine girebiliyorsunuz. Aslında arkadaşlar bunlar sadece narsistin zaten sizin için kurduğu düzeni devam ettirmek, narsistin geleneğini devam ettirmek oluyor. Siz bireysel olarak hep kendinizi geri atıp arkadaşlar narsiste bir ömür boyu sadece köle olarak hayatına kullandığı biri olarak devam ediyorsunuz. Yani ki insanın da kendine saygısı olması lazım. Empatın kendine de saygısı çoğu zaman yok. Olanlar var ama çoğu zaman yok. O yüzden narsistin sürecinde ilerliyor empatlar. Aslında empatlar arkadaşlar eğer empat kişi narsiste karşı direnirse gerçekten başarılı olacaktır. Ama bunun için arkadaşlar empatın da kendi içerisinde bir güce sahip olması, çalışması gerekiyor bazen. Gerçekten çalışması gerekiyor. Kolay değil, evet, biliyorum ama çalışması gerekiyor. Disiplinli olması gerekiyor içerisinde kendi içinde empatın. Kendi bireysel noktaları olması gerekiyor. Empatın sürekli kendini geliştirmesi gerekiyor. Sizi narsiste ne kadar bağımlı edecek nokta varsa onları kesmeniz gerekiyor. Empatın durumunun bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Hani empatlar artık kurban kafasından çıkması. Evet, kurban olabilirsin ama kurban kafasından da ve kurban psikolojisinden de çıkman lazım. Kendini motive etmen lazım. Kendini motive edici insanlarla konuşman lazım. Yani narsistten minimum derecede etkilenmeye çalışman gerekiyor ve narsistten bir şey beklemeyeceksin. Hani empatları söylüyorum ben. Hani narsistten bir şey bekleme. Habire narsist düzelir, narsist toplar, narsist düzelir. Hani bu şekilde kendinizi motive edeceğinizde ben toplanırım, ben düzelirim diye hani kendiniz üzerinde düşünürseniz daha mantıklı ve daha olurlu durumlar içerisinde. Çünkü hani nasıl olsa narsist narsist yani. Bir başkası o ne olursa olsun yani bir başkası. Hani onu düzeltmekle uğraşana kendini düzeltmekle uğraşırsan kendini hem daha iyi yere taşırsın ve daha iyi potansiyelli bir insanla birlikte olmayı tercih et yani. Narsiste değiştirmekle çok uğraşma. Yani anlatabiliyor muyum? Çünkü narsistler bu konuda inatçılar yani. Genelde fark ettiyseniz. Öyle narsistler ne hatasını kabul etme, ne kendini toparlama falan. Narsist hep karşısında topu arıyor zaten. O yüzden yaptığınız yatırımların mantıklı olup olmadığına dikkat edin. Kişiye yaptığınız yatırımlar mantıklı mı yoksa hayal ürünü mü? İşte orada empatlara diyorum ki hayal ürününe yatırım yapmayınız. Empatlar. Olmayan kişilere kafanızda kurduğunuz hayali ürünlere narsiste yatırım yapmayın. Önce kendinize yatırım yapın. Onun karşılığını görürsün, anlatabiliyor muyum? O yüzden kendine yatırım yap ve kendine yatırım yapmış biriyle de bu şekilde bir iletişim içerisine geç. Narsiste hizmet etmeyi, narsiste köle olmayı artık bırak.
Kendine köle olmayı öğren. Kendine köle olduktan sonra arkadaşlar daha mutalist bir yaşam içerisinde belirli olabilirsin. Yani iki tarafında birbirine çaba gösterdiği bir ilişki içerisine girmen lazım. Empat sen. Sadece bir kişiye çaba gösteriyorsun. Hayır. O kişinin de çaba göstermesi lazım. Çok sevebilirsin, aşık olabilirsin arkadaşlar ama aşk bu değil, sevgi bu değil. Yani sen ona hizmet etmez, onun sadist hareketlerini kabul etmen, psikolojini bozması, bunlar aşk değil. Toksitlik aşk değil yani. O yüzden bazen aşk kavramını da daha sağlıklı bir hale getirirsek, durumları daha sağlıklı bir hale getirirsek arkadaşlar, sevginin ne olduğunu daha iyi anlayabiliriz yani. Hadi hadi geçtim, toksit dedim, hani aşk tutku falan toksit dedim. Toksit olsa da narsist sana ne yapıyor? Bir bakar mısın? Yani sana bir faydası var mı narsistin yani? Yoksa sen habire narsistin hayatına "he canım he canım" her şeyi alttan alttan mı alıyorsun? İdare mi ediyorsun narsist? Dikkat et yani. O yüzden mutalist olan, karşılıklı olan, maddi manevi yani. Yani iki kişinin birbirini desteklemesi gerekiyor. Ve iki kişi her zaman birbirini, kim olursa olsun, annen olsun baban olsun fark etmez, hep iyiye taşıyacaksın. Yani seni geriye çeken bir insan arkadaşlar senin için hiçbir faydası yok. Lütfen. İnsan kendine öz saygısı varsa bu tarz insanlarla muhatap olmaz. Olmadı yani seni geri çeken, seni negatife sürükleyen, o yüzden empatların psikolojisini burada hep motive edici kişiliğe sahip olması lazım. Yani empatlar, kendimizi motive edin. Kendinizi motive edin. Daha iyiye, daha iyiye, daha iyiye diye. Sürekli daha iyiye. Sizi asla geriye atacak şeylerle uğraşmayın. Kişilerle de uğraşmayın. Kim olursa olsun. Bugün empatların düşünce sistematiğinden biraz bahsettik. Diğer videolarda da tekrar bu konu hakkında isterseniz görüşürüz. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.